Bu videoda uyurken nasıl daha fazla yağ yakabileceğinizden bahsedeceğiz.
Discuss. Now, burn fat at night, not during the day.
Bilmeniz gereken ilk şey yağ yakımının gündüz değil gece olduğudur. Uyumadan önce tartılırsanız sonra bunu uyandığınız zamankiyle karşılaştırın.
Sleep,
Buna karşılık uyandığınız zamanki kilonuzu günün sonundaki kilonuzla karşılaştırın.
when you wake up, day, you're going to find scale that
Bunun için hassas bir terazi kullanmalısınız. Geceleri biraz daha fazla kilo kaybettiğinizi ve gün boyunca neredeyse hiç kilo kaybetmediğinizi göreceksinizdir.
you burn resting.
Rahatlama sırasında ve dinlenirken yağ yakarsınız.
But what I want to talk about is how to turn that now fat.
Fakat benim bahsetmek istediğim şey bu moda nasıl gireceğiniz ve uyurken nasıl daha fazla yağ yakacağınızdır.
So when you go to sleep at night, you go through
Yani gece uyuduğunuzda aslında normal uyku seviyenizden en derin seviyeye kadar 4 farklı uyku dalgası seviyesinden geçersiniz.
and there's like four different waves.
İçinden geçtiğimiz 4 farklı dalga vardır.
It's a deeper wave, burning the fat.
Yağ yaktığınız dalga derin delta dalgasıdır. Bunun tetikleyicisi büyüme hormonu adı verilen bir hormondur.
And what triggers that and growth hormone is the main, it's a hormone that
Büyüme hormonu ana yağ yakıcı hormondur. Yağ rezervlerindeki yağların harekete geçirilmesine yardımcı olan, bunları enerji ve onarım için kullanmanıza yardımcı olan bir hormondur.
fat reserves energy and repair. So then the question is, more delta sleep?
Öyleyse daha fazla büyüme hormonu alabilmek için delta dalgası uykusu seviyesinde kaldığımız süreyi nasıl arttırabiliriz?
Well, there's many
Uyku konusunda yapabileceğiniz pek çok şey var.
is making sure that your room,
Fakat bunlardan biri odanızın çok sıcak olmamasını sağlamaktır.
if you're
Biraz daha serin bir ortamdaysanız daha derin ve dinlendirici bir uyku çekersiniz.
deeper. So I keep my temperature about 65.
Bu yüzden odamın sıcaklığını 18 ile 20 derece arasında tutarım. Şimdi bir sonraki şey odanızın oldukça karanlık olduğundan ve içeri ışık girmediğinden emin olmak.
Now, the next thing is you want to make sure your room is very, very dark. Darkness, melatonin triggers.
Çünkü karanlık melatonini, melatonin de büyüme hormonunu uyarır. Bu da uyumanıza yardımcı olacaktır.
So this is why you would cell phone, you're right bed, close your eyes.
Bu nedenle yatmadan hemen önce cep telefonunuzun veya bilgisayarınızın başında olmak istemezsiniz. Gözlerinizi mavi ışığa maruz bırakmamalısınız.
So the best thing before bed is read a book, or, if you want to watch TV, comedy or some or some.
Yatmadan önce yapılacak en iyi şey bir kitap okumaktır. Eğer TV izleyecekseniz komik bir şeyler izlediğinizden emin olun. Haberler veya bir tür gerilim ya da aksiyon filmi izlemeyin.
That's if I watch a comedy, 9 o'clock, I am like, now I know that
Bunları izlemek çok yanlıştır. Komik bir şeyler izlediğimde akşam 9'da yatmaya hazır olduğumu hissederim. Bu size erken gelebilir ama benim için erken değil.
as long as you're getting bed before about 11
Aksine uygun bir saattir. Ancak saat 11'den önce uyuduğunuz sürece çok daha iyi durumda olursunuz.
because the way this works,
Çünkü biyolojik saatinizin çalışma şekli şöyledir.
if you miss the first wave and you go to bed after 12 o'clock, now you have to wait until that wave, the next wave.
90 dakikalık ilk dalgayı kaçırırsanız ve 12'den sonra yatağa girerseniz bir sonraki dalgayı beklemeniz gerekir.
In other words, if you're tired, you go to bed, push through it, now you're awake.
Başka bir deyişle yorgunsanız, yatağa girmezseniz, dalgayı kaçırırsanız, uyanık kalırsanız, sonra bir sonraki uyku dalgasını yakalamak ve uykuya dalmak için 90 dakika beklemeniz gerekir.
And you have to wait 90 minutes to catch the wave. Sleep. So there's various hormones triggering sleep, kind of a wave.
Uykuyu tetikleyen bir tür dalga şeklinde olan çeşitli hormonlar var. Uyku ile ilgili değineceğim iki şey var.
There's a couple of things I want to mention sleep. A lot of times
Uyuduğunuzda çoğu zaman sizi uyanık tutan şey kötü şeyleri ve sorunları düşünmektir.
thinking about solving problems.
Diğer nokta ise yatmadan önce B1 vitamini almanızı tavsiye ederim.
One, nutritional
Bunu besin mayası veya B1 takviyesi şeklinde alabilirsiniz.
but that will help kind of turn off
Bu da beyninizde devam eden konuşmayı durdurmanıza büyük ölçüde yardımcı olacaktır.
a couple
Yatmadan hemen önce almanız gereken iki iyi besin var.
vitamin
Birincisi D3 vitaminidir.
10,000.
Doktorunuza danışarak iyi miktarda alabilirsiniz.
That is going to help you
Bu biyolojik saatinizi sıfırlamanıza yardımcı olacak ve aynı zamanda geceleri uyumaya çalışıyorsanız ve uyumanızı engelleyecek bir ağrınız varsa sizi ağrıdan kurtaracaktır.
also going to that you are
Yatmadan önce çinko da almanız gereken gerçekten iyi bir şeydir. Şimdi gece yarısı 2'de uyanıyor ve tekrar uyuyamıyorsanız bu kortizol seviyenizin çok yüksek olduğu anlamına gelir.
now, if you get up back to high,
Yapmanız gereken tek şey nefesinize odaklanmaktır.
breath, that you're
Nefes alma süresi ile nefes verme süresinin aynı olduğundan emin olun.
same.
Bu süre ister 5 saniye, ister 4 saniye veya 3 saniye olsun, sadece nefes alma zamanlamasının nefes verme ile eşitliğinden emin olun.
And so whether matches exhalation, you can focus on your breath,
Tekrar uykuya dalmaya çalışırken uzandığınızda nefesinize odaklanabilirsiniz.
soon you'll be waking
Bir süre sonra uyandığınızda derin bir uyku çektiğinizi anlayacaksınız.
That's what I would recommend.
Tavsiyem budur.
And if you do get that means you need to focus stress work on a lot of videos on that.
Sonra gece saat 2'de kalkıyorsanız bu stresinize daha fazla odaklanmanız ve üzerinde çalışmanız gerektiği anlamına gelir. Bununla ilgili bir sürü videomuz var. Bu sorunu yaşıyorsanız aşağıya bazı linkler bırakacağım.
Some links you have. So if sleep enhances that means,
Bu yüzden uyku yağ yakımını artırıyorsa uykusuzluk yağ yakımını engelliyor demektir.
and the number one thing that
Uyku düzeninizi bozan en önemli şey strestir. Stres için en iyi çözüm yöntemlerinden bahsedelim.
probably one of my stress is to get outside,
Dışarı çıkmak, doğayla iç içe olmak, bir tür fiziksel iş yapmak ve tüm vücudunuzu kullanabileceğiniz ve gerçekten yorulabileceğiniz bir tür üretken çalışma yapmaktır.
tired. That would be
Bunlar yapmanız gereken şiddetle tavsiye ettiğim şeylerdir.
then do some
Bunları yapamıyorsanız strese karşı koyacak bir tür egzersiz yapın. Ağrı çekiyorsanız ve bu ağrı özellikle belinizdeyse D vitamininin ağrı için en iyi çare olduğundan daha önce bahsetmiştim.
vitamin D your lower back.
Bacak kramplarından şikayetçiyseniz bu elektrolitlere ihtiyacınız olduğu anlamına gelir.
Leg cramps, that because leg cramps
Çünkü bacak krampları da sizi uyanık tutabilir.
well.
Herhangi bir bacak krampınız varsa aşağıdaki bağlantıya göz atın.
Leg cramps, low.
Bununla ilgili çok özel bir videomuz var.
Very on that.
Şimdi insanların uyuyamamasının bir diğer nedeni geceleri birkaç kez uyanıp idrara çıkmalarıdır.
Now the next getting up several times a night, that means
Bu insülin direnciniz olduğu anlamına gelir.
in case you
Bu durumda keto diyetine ve aralıklı oruca başlamanız gerekir.
but the main
Fakat bunun en önemli nedeni gece geç saatlerde atıştırmaktır. Bu öldürücü bir şeydir. O yüzden geceleri atıştırmayı bırakmalısınız.
thing at night.
Aslında akşam saat 18.30'dan sonra yemek yemeyi önermiyorum.
And I wouldn't
Saat 18.30'dan sonra herhangi bir sıvı içmeyi de önermiyorum.
pass
Gün içinde bol sıvı tüketin ama 18.30'dan sonra içmeyin.
a lot of but not
Bu size mesanenizin dolu olmadığından emin olmak için bolca zaman verecektir.
bladder's not filled.
Böylece bütün gece yatıp uyuyabilirsiniz. Bu da daha fazla kilo vermenize yardımcı olacaktır.
Whole. All right,
İkincisi egzersizdir.
Herhangi bir egzersiz değil.
Exercise
Kuvvetli egzersiz daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olacaktır çünkü büyüme hormonunu arttıracaktır.
help you burn more fat, more growth.
Kuvvetli egzersiz ne anlama gelir?
What does that mean?
Bu işin güç ve yoğunlukla yapıldığı anlamına gelir. Yani çok hızlı bir şekilde hafif bir egzersiz değil.
Quick. You want high intensity
Gerçekten yüksek yoğunluklu, ertesi gün vücudunuzu ağrıtacak çok kuvvetli bir egzersiz yapmalısınız.
day.
Bu özelliklere sahip herhangi bir egzersiz yapabilirsiniz.
You see, when you exercise, you don't burn away.
Egzersiz yaptığınızda hemen yağ yakmazsınız.
What you're doing is body down,
Yaptığınız şey vücudunuzu yormak ve ona baskı uygulamaktır.
and then
Sonra esneme aşamasında ve uyuduğunuzda yağ yakarsınız.
fat.
Daha fazla yağ yakmak istiyorsanız daha güçlü, vücudun tamamını kapsayan, yoğun, kısa süreli, bol bol dinlenmeli bir egzersizi yapmalısınız.
More fat, you do more vigorous, full body, rest, not to high intensity training.
Ancak aşırıya kaçmamaya çalışın. HIIT denilen yüksek yoğunluklu aralıklı antrenmanı da başka bir harika egzersizdir.
HIIT is another great exercise. I have
Bununla ilgili videolarım var ve aşağıya linkleri bırakacağım.
exercise will definitely help you fat.
Ancak egzersiz kesinlikle uyurken daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olacaktır. Şimdi antrenmanınızın olumlu etkilerini yok edecek bir şey var.
Nullification, really you spend half hour
Burada yarım saat veya bir saat boyunca çaba sarf ediyorsunuz.
and the last thing you want to do is pretty much cancel out
Dolayısıyla yapmak isteyeceğiniz son şey yağ yakma yeteneğinizi engellemektir.
fat.
Bu yeteneği kaybetmediğinizden emin olmalısınız.
You and you nullify it consuming
Bütün bu çabalarınızı etkisiz kılacak en kötü şey antrenmanınızdan önce ya da antrenman sırasında veya sonrasında bir protein enerji barı, bir protein karışımı, bir karbonhidrat şeker shake gibi karışım ürünleri tüketmektir.
before the workout, protein energy bar, as in a shake, as in a sugar shake.
Yani antrenmanınız sırasında bunlardan herhangi birini tüketmemelisiniz.
So around the workout. Now you can electrolytes, sugar, don't do any
Şeker içermediği sürece elektrolitler alabilirsiniz ama herhangi bir protein amino asit almayın.
it's not going to enough
Bunun hiçbir faydası olmaz çünkü vücudunuzun geceleri kendini onarmak için yeterli proteininiz vardır.
night.
Bu yağ yakımı ve onarım zaten gün içinde olmayacaktır.
It's not why
Dolayısıyla neden zamanınızı boşa harcayasınız ki?
purpose of exercise body break down so you can heal.
Egzersizin amacı vücudu sıkıştırmak ve yormaktır. Böylece ertesi gece veya sonraki birkaç gün içinde iyileşebilir.
So don't
Bu yüzden antrenmandan önce veya sonra hiçbir şey yemeyin.
work out. And in fact, if you combine 3,
Aslında ikinci ipucu olan egzersizi sıradaki üçüncü ipucu olan oruçla birleştirirseniz uyurken ciddi bir kilo kaybı yaratabilirsiniz.
create some serious
Oruç tutmak muhtemelen kilo vermenize yardımcı olacak en güçlü şeydir.
fasting is probably you lose weight, especially because you can hormone factor of
Özellikle de uyku sırasında. Çünkü oruç tutarak büyüme hormonunu %2000 oranında artırabilirsiniz. Egzersiz yaptığınızda ise büyüme hormonunu maksimum yalnızca %700 oranla artırırsınız.
working out really so you want more powerful.
Yani oruç çok daha güçlüdür.
I would practice intermittent fasting as well as periodic
Bu nedenle büyüme hormonunu artırmak için aralıklı oruç ve periyodik uzun süreli oruç uygulamayı tercih ederim.
really spike that growth
Böylece uyurken daha fazla kilo verebilirsiniz.
while you're sleeping.
Şimdi oruç tutmanın iki harika yanı vardır.
Now, cool things about fasting, very cheap.
Birincisi maliyetsiz olmasıdır.
In fact, it costs free.
Gerçekten hiçbir maliyeti yoktur.
You're not eating a single money.
Ücretsizdir. Bu nedenle oruç tutarak çok para biriktirebilirsiniz.
If you reduce eating,
Tavsiye edeceğim gibi öğün sıklığını azaltırsanız sadece yemeklerinizden iyi miktarda para tasarruf edebilirsiniz.
say just on food.
Muhtemelen hayatınız boyunca etkisinin farkına varacağınız en önemli sağlıklı etkilerden bazılarına sahip olacaksınız.
You'll probably have some of the biggest health life. One being a lot of other benefits, cognitive mood,
Bunlardan biri yağ yakmaktır. Ancak bilişsel iyileştirmeleri, ruh halini iyileştirmesi, kanser ve diğer hastalık risklerini azaltması gibi başka pek çok faydası vardır.
cancer and other diseases.
Oruç tutarken beraberinde yapmanız gereken asıl önemli şey egzersiz yapmaktır.
Really combine exercise.
Eğer bunu yapabilirseniz daha faydalı olacaktır.
You do it, you think, but
Ancak yemek yemeden egzersiz yapabiliyorsanız ve yorgunluk seviyesini koruyabiliyorsanız bu durum yağ yakmaya tamamen adapte olduğunuz ve hem egzersizi hem oruç tutmayı birleştirebildiğiniz anlamına gelir.
you work out, and you're able to maintain the level of that fully adapt to fast. You should be doing it, but some they lose their strength out fasting because they haven't
Ancak bazı insanlar henüz uyum sağlayamadıkları için oruç tutarken egzersiz yaptıklarında güç kaybı yaşarlar. Yani buna alışmak biraz zaman alabilir.
some time, in which case I would
Bu durumda yemekten hemen önce veya hemen sonra antrenman yapmanızı öneririm.
right after.
Oruç tuttuğunuzda parasempatik sinir sistemi denen bir şeyi uyarırsınız.
When you're fasting, you stimulate parasympathetic nervous
Parasempatik sinir sisteminin diğer adı dinlenme ve sindirmedir.
parasympathetic is
Kendinizi daha sakin hissedebilecek, daha iyi dinlenebilecek ve daha fazla yağ yakabileceksiniz.
you'll rest much better, and you're going to be able to burn fat.
Sempatik sistem aktifken veya savaş ya da kaç modundayken yağ yakamazsınız.
You don't burn fat when you're in the sympathetic fight mode.
Stresliyken yağ yakamazsınız, rahatken yağ yakarsınız.
You don't. In a relaxed.
Dolayısıyla oruç tutmak uyurken yağ yakımını arttırıyorsa sık beslenmek uyurken yağ yakmanın katilidir.
So if fasting makes sleeping, eating burn fat while you're sleeping.
Bu nedenle bunu yapmamalısınız.
So you don't want to do that.
Aralıklı oruç uygulamalısınız. Yağ yakımınızı her şeyden önce hızlı durduracak olan şey az tüketseniz bile karbonhidratlardır.
What will turn off carbs, even a little bit of carbs, also eating in general turn off your fat burning
Genel olarak yemek yemek insülini tetiklediği için yağ yakımını da durduracaktır.
insulin. All right, as far as your macros go, what do you do with your carbs?
Peki makro besinler açısından karbonhidratlarla ilgili ne yapmalısınız?
Well, I would not count for vegetable carbohydrates.
Ben sebze kaynaklı karbonhidratların takip edilmesi gerektiğini düşünmüyorum.
I have salad.
Bu yüzden büyük porsiyonlarla salatalar yemelisiniz.
Try to other carbs, make sure they're below
Diğer karbonhidratları ise takip edilmeli ve öğün başına saymaktansa günde 20 gramdan az olduğundan emin olmalısınız.
day meal.
Bu oldukça önemlidir.
Now, as far as goes,
Yağlarla ilgili olarak öğünlerinize fazladan yağ eklememenizi tavsiye ederim.
not adding fat to your diet, I would only for meat, okay?
Sadece etlerde bulunan yağları tüketmelisiniz. Bu da kilo vermek için bazı keto tatlılarından, kurşun geçirmez kahveden veya MCT yağından gelebilecek ekstra yağlardan uzak durmak anlamına gelir.
That means not adding additional fat, some dessert or coffee or oil. You can put a little cream in your coffee.
Kahvenize krema ekleyebilirsiniz ama fazladan yağ eklemeyin.
Why?
Neden mi?
Because we're trying to go after add additional for energy.
Çünkü kilo vermeye çalışıyoruz. Fazladan yağ eklerseniz vücudunuz yağ rezervlerinden değil bu ekstra yağı enerji için yakar.
So in other words, fat of it amount, not all right, what about protein?
Başka bir deyişle yağ alımınızı ölçülü tutun ve aşırıya kaçmayın. Peki ya protein? Aldığınız kalorilerin %20'si protein olmalıdır.
Calories. I would recommend anywhere 7 protein meal.
Bu yüzden porsiyon başına 177 ile 207 gram arasında protein tavsiye ederim.
If you are a female and younger and smaller,
Ancak zayıf ve genç bir kadınsanız bu miktar belki 88 gram protein olabilir.
and of course, I all it takes is a little bit of carbohydrate, a lot of fat.
Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Biraz karbonhidrat tüketmek bile tek başına yağ yakımını durdurmaya yetecektir.
All it takes Snack or a half glass of or a handful of nuts, or maybe a little bit of ice cream before bed, to all of the things that you're doing right day, the previous day, you worked out, ate healthy, then you had this carb snack.
Bir gün boyunca yaptığınız her şeyi heba etmek için yatmadan önce bir atıştırmalık, yarım bardak şekerli bir içecek, bir avuç fındık veya belki de yatmadan önce biraz dondurma yeterlidir. Bunu şöyle açıklayayım. Diyelim ki spor yaptınız, sağlıklı beslendiniz ve sonra düşük karbonhidratlı bir atıştırmalık yediniz. Tahmin edin ne olur?
All those great are nullified.
Tüm bu büyük çabanızın etkileri yok olur. Ne yazık ki.
Unfortunately, I'm sorry.
Üzgünüm ama ben sadece sizinle acı bir gerçeği paylaşıyorum.
I'm just the messenger.
Bir sonraki nokta stres ve kortizoldür.
Next point is stress, cortisol. When cortisol goes up,
Kortizol yükseldiğinde kilo kaybı azalır. Tek başına stres muhtemelen şeker yemekle eşdeğerdir.
stress alone probably equivalent to eating sugar, right?
Çünkü kortizol stresi azaltır.
Because stress, cortisol
Kortizol glikozu düzenlememize yardımcı olduğu için glukokortikoid olarak da bilinir.
corticoid up regulate.
Bu nedenle kortizol seviyeniz yükseliyor ve yağ yakımı azalıyorsa stresten uzak durmalısınız.
Stress.
Stres için yapabileceğiniz en iyi şeylerden bazıları daha önce de bahsettiğim gibi dışarıda fiziksel bir iş yapmak ve doğada olmak.
Some of the best things physical work outside, would be great.
Bu harika olur.
Long walks, very, very, very important.
Ayrıca uzun yürüyüşler yapmak. Bu çok, çok önemlidir.
All right, number 6, there are other things you do trigger more fat burning while you're sleeping.
6 numara. Uyurken yağ yakımını arttırmak için yapabileceğiniz başka şeyler de var.
And this mainly
Bunlar esas olarak büyüme hormonunu uyarmaya odaklanarak yapılan şeylerdir.
growth okay?
1 numaralı niasin yani B3 vitamini almak büyüme hormonunu uyarmanıza yardımcı olabilir.
Niacin, vitamin B3,
Bir amino asit olan arginin büyüme hormonunu uyarmanıza ve daha fazla kilo vermenize yardımcı olabilir.
arginine, which is an amino acid, zinc increases testosterone.
Çinko testosteronu arttırır. Testosteronu arttırmak da büyüme hormonunu arttırır.
Increasing testosterone increase growth hormone.
Çinko iyi bir çözümdür.
Zinc is a good one. Oysters, red meat has zinc too.
İstiridyelerde çinko oranı yüksektir ve kırmızı ette de çinko bulunur. Kırmızı ette bulunan kreatin de büyüme hormonunu uyarabilir.
Red meat also growth hormone. Okay, so red meat is bad, but just make sure consume a moderate amount and not high
Pekala, kırmızı etin kötü olduğunu düşünmeyin. Ancak makul miktarda yediğinizden emin olun. Çünkü bu aynı zamanda kilo kaybını da önleyebilir.
as well. This is
Büyüme hormonlarını arttırmaya yardımcı olmak için alabileceğiniz bir başka doğal şey de DHEA hormonudur.
called
Menopoza girerken veya 50 yaşın üzerindeyseniz bunu almak iyi bir fikirdir.
menopausal. When you're down, adrenals take it as a
DHEA seviyeniz adrenal disfonksiyon nedeniyle düşük olduğunda büyüme hormonunu arttırmak için takviye olarak bile alabilirsiniz.
all right, next to help you,
Uyumanıza yardımcı olmanın yanı sıra büyüme hormonunun etkilerine de yardımcı olmak için almanız gereken bir sonraki şey D vitaminidir.
but vitamin D3. Now,
Doktorunuza danışarak yeteri kadar D3 vitamini aldığınızdan emin olun. Bu size yardımcı olabilir. O halde son olarak vücudumuzu sakinleştirmeye ve daha rahat uyumanıza ve daha fazla yağ yakmanıza yardımcı olabilecek iki güçlü elektrolit olan potasyum ve magnezyum alabilirsiniz.
the last electrolyte that can help calm your body, body to sleep, more fat.
Potasyum ve magnezyumun her ikisi de doğal fizyolojik sakinleştiricilerdir.
Both natural physiological they're calm the nerves, help repair.
Sinirleri yatıştırır ve kaslarınızın onarılmasına yardımcı olurlar.
Very important.
Özellikle gün içinde egzersiz yapıyorsanız bunları almanız çok önemlidir.
If you've bed, just make sure you
Ancak bunları yatmadan hemen önce ek elektrolit şeklinde almamaya özen gösterin.
bed because urinate, because
Çünkü çok fazla sıvı atacağından idrar için birkaç kez uyanabilirsiniz.
fluid. All right, two last points.
Son olarak belirtmek istediğim iki nokta var.
There's things that inhibit
Büyüme hormonunu engelleyen şeyler var.
That would be like pesticides, insecticides, fungicides.
Bunlar böcek ilaçları, tarım ilaçları, ot öldürücüler ve mantar ilaçları gibi ksenobiyotiklerdir.
So you want to eat more organic.
Bu yüzden daha organik şeyler yemelisiniz.
All those things can stimulate things like estrogen, growth hormone, testosterone, and create problems.
Çünkü tüm bu şeyler östrojen gibi şeyleri uyarabilir. Büyüme hormonu ve testosteron seviyenizi düşürebilir ve sorun yaratabilirler.
Eat really clean.
Bu nedenle gerçekten temiz beslenmelisiniz.
And if you're on medication, has a real big growth hormone.
Eğer ilaç kullanıyorsanız bu büyüme hormonunu ve yağ yakmayı ciddi bir şekilde engelleyecektir. İlaç kullandığı için kilo veremeyen bayağı fazla insan vardır.
There are plenty of weight medication. I've done 5,000 videos on various topics.
Farklı konularda 5000'den fazla video yayınladım. Bu videolar sağlık sorunlarını giderebilmek için tavsiyeler içeriyor.
These topics include health problems.
Kanalımızı inceleyerek kendi araştırmanızı yapabilir ve rahatsızlıklarınız için en iyi tedavileri bulabilirsiniz.
Find out the best remedy for that. All right, if you haven't seen my video, growth hormone,
İnsan büyüme hormonu ile ilgili videomu izlemediyseniz buraya ekledim.
right here.
Buna bir bakın.